Bahsi geçen harita bu. Tamamıyla biz sadece kendi sistemimizi uyarladık, getirdik. Orada gördüğüm kadarıyla iki bin iki yüz seksene kadar numaralandırılmış yerler var. Peki ne anlama geliyor? Niye bunu paylaştı ve bunu paylaşarak ne yapmaya çalışacak diye Mete Yarar'la sorup öğrenerek başlamak isterim eğer sakıncası yoksa.
Tabii ki hiçbir sakıncası yok. E, tabii e, Melik müsaade ederse.
Artık artık etmek zorunda bence.
Estağfurullah abi.
Eder değil mi? Tamam, peki. Şimdi hatırlar mısınız bilmiyorum. İlk bu operasyonlar başladığında e, size şöyle bir şey söylemiştim. Demiştim ki e, meskun mahal operasyonlarında sokakları veya cadde üzerinden taksimat yapılır demiştim.
Evet.
Yani belki hatırlarsın.
Hani o hem yara yara gittikleri yerde hem operasyonu yapacakları yerde öbek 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 öbek.
Hem, hem birimlerin birbirinin üstüne binmemesi için hem de taksimatı kolay olduğu için. Yani eğer bu bir konvansiyonel savaş olsaydı, arazi olsaydı o zaman çoğunlukla belirgin hatlar üzerinden verilir. İşte ne diyeyim, bir dere yatağı, bir vadi yatağı, bir önemli e, üs. Oraları onun sınırından bölersin ki birbirine geçmesin diye. Ama bunu şeyde yapamazsın, meskun mahalde yapamazsın. Meskun mahalde o yüzden sokaklar üzerinden veya ana caddeler üzerinden bölersin. Bu aslında baktığınız şey blok blok ayırmış.
Blok blok mu ayırmış olmuşlar?
Bu aslında baktığınız şey İsrail'in operasyon haritasının kendi kod, kodunu koymuş. Yani bu kendi kodu.
Yani askerlerine
Yani burayı kodlamış, burayı kodlamış kendine göre ve her birine birer numara vermiş. Çünkü şeyi bulamazsınız. Bunun, bu haritanın aynısından operasyon birliklerinin hepsinin elinde de vardır. Muhtemelen er bazında vardır. Er bazında vardır.
Bu nerede yayınlanmış? Nerede yayınlanmış bu? Onlar mı yayınlıyor?
İsrail yayınlıyor. İsrail yayınlıyor, hatta Gazze'lilere de bunu dağıtıyorlar.
Uyarıyor.
Biz hani buna göre uyaracağız, oraları vuracağız gibi bir de bildirim var.
Ada parsel gibi çıkmış yani böyle.
Evet.
Tabii tabii öyle yapıyorlar. Ee, öyle yapıyorlar. Muhtemelen numaralar değişiktir. Yani mesela burada altı yüz kırk dörttür ama onların kendi orijinal haritalarında başka bir numaradır bu. Öyle söyleyeyim. Sonra bunun üzerinden belli hatları üzerinden mesela üç bloğu bir tane birliğe verir. İşte buradaki beş bloğu başka bir birliğe verir. O taksimatı da yapar. O kendisi üzerinde hangi yerde, hangi ünitede, hangi birlik var onu görürsünüz. Ondan sonra birliğin elinde de şey vardır. Daha yakını vardır. Kendi haritasında şuradaki evleri de gözüken, ara sokakları da gözüken detaylı haritalar vardır.
Yani uydu haritası gibi olanlardan.
Uydu haritası gibi olanlar vardır. O uydu haritasının üzerinden ev ev görürler. Hangi, kaç tane ev var? O evleri de kendine göre bir aramayla yaparsınız. Arama üzerinden gidersiniz ve her girdiğiniz evi e, taksimatla üzerine çizerek gidersiniz. Ben bu evlerde arama yaptım. Hangi birinde ne kadar adamınız var onları da oraya koyarsınız. Herhangi bir saldırı olduğunda e, şey bulmak için. O bölgeden kim sorumlu olduğunu bulmak için.
Nokta hedef yani.
Efendim?
Nokta hedef.
Tabii tabii nokta hedef. Şimdi bu, bunu şunu, şunu e, bu çok sürpriz bir şey değil. Hani asıl önemli olan şey şu.
Bunu şeye yayınlayıp, halka yayınlayıp, halka anlatıp insanlar üzerindeki psikolojik baskıyı daha da arttırması. Şimdi şöyle yapacak. Şimdi diyeceksiniz ki bunu vermiş olması insani gibi geliyor değil mi size? Tam tersine. Siz bu şekilde taksimatların içinde olduğunuzda size diyecek ki, örnek veriyorum, altı yüz otuz altı nolu parseldeki bu akşam vuracağım. Bu bölgeyi boşaltın. Eskiden şunu biliyordunuz. Hava harekatı yapılacak diyordunuz ve hiçbir şekilde bölgeden çıkmıyordunuz. O bölgede kalmaya devam ediyorsunuz. Ama şu anda öyle bir psikolojik baskı yapacaksınız ki altı yüz otuz altıyı vuracağım, altı yüz otuz dördü, altı yüz otuz üçü vuracağım dediğinizde orada durma şansınız yok. Mecbur çıkacaksınız o bölgeden. İnsani olarak yaptığını düşündüğünüz şey aslında halk üzerinde korkunç bir baskı kur- kuruyor. Çünkü normal düşün yapma şansınız yok ki. Zaten yaşayan yerlerdeki insanlara hani diyorlar ya, bak ne kadar insani, vuracağı yerleri söylüyor. İyi de zaten vuracağı yerleri vuracağı yerleri vuramaz ki. Oraları vura, vurmaması üzerine insan hakları hı hı. ve savaş hukuku var. Ama öyle bir yere getiriyor ki bunu size şey diye lanse ediyor. Görüyor musunuz? Ne kadar insanız. Bütün taksimatı yaptım, böldüm. Bütün herkesi hani diyor ya, vurmadan önce söyleyeceğim. Ama vurmadan önce yanlış anlama şey için.
Bunda, ha bunu da nasıl söyleyecekler? Şimdi yine iletişim kesilecek. Yine insanlar birbirinden zaten kopuk. E nasıl duyuracak? E diyecek ki altı yüz otuz altıyı demiştim ben zaten.
Önemli değil ki. Ya aynen şunu diyecek.
Kalanlar da kendi kendilerini öldürdü.
Mesela diyecek ki yarın şu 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 koordinattaki olan yerlerin tamamını vuracağım diyecek. Göreceksiniz böyle yayınlamaya başlayacak. Eskiden şöyle diyordu. Han Yunus bölgesi diyordu. Değil mi? Han Yunus bölgesi dediğinde bayağı büyük bir alan. Şuradaki neredeyse şu alanı görüyordunuz değil mi?
Hı hı, hı.
Şimdi Han Yunus'un hangi bölgesini vuracağını da söyleyecek.
Ama bir de bu e, Filistin'in tamamını parçalara ayırmış.
Tabii tabii.
Filistin'in tamamı bölge bölge değil artık.
Tabii artık kuzey güney diye bir şey kalmadı.
Artık kuzey güney diye bir şey kalmadığı gibi
Zaten bugün ayrıca güney tarafını uçaklarla vurdular. O ilk başta kuzeye yaptıklarını bugün güneye yaptılar. Bildiğim kadarıyla da topçuyla da kuzeyi vurdular.
yani bugünden itibaren artık kuzey güney diye bir ayrım da yok. Güneyde artık saldırının e, bir numara hedefi haline gelmiş.
Bu acaba elli gün önceki yaptığı harita yeni mi yayınlanıyor, yoksa şimdi savaşın ikinci dönemi başladı diyorlar ya, e, yeni saldırılar için mi hazırladığı bir harita?
Hı hı.
Yok, muhtemelen e, yedi Ekim'den sonra hemen birden girmediler biliyorsunuz. Orada bir şey oldu. Yani bu planlamayı <clears throat> bu planlamayı muhtemelen bu operasyonu planlayan Amerikalılar vermiştir. Çünkü Amerikalıların çok kullandığı bir teknik bu.
Yani Irak'ta ve Afganistan'da çok yaptıkları bir teknik. O tekniğin aynısını şeyde yapıyorlar şimdi. Ee, İsrail'e vermişler ve İsrail. Çünkü İsrail çoğunlukla... Efendim?
Burada numaralar sıralı mı? Ben sanki gözüm yani görmüyor olabilirim belki. Hani bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi sıralı mı
E, neyi sormak istiyorsun canım?
Evet.
gidiyor yoksa karışık mı?
O küçük numaralar görünmüyor.
Ee, yok, yan yana olanlar mesela bin yedi yüz kırk dört, bin yedi yüz kırk üç, bin yedi yüz yetmiş altı, kırk beş böyle
Onlar herhalde kuzeyde kalıyor abi.
Mesela onlar bir kar, onlar bir karışıklık yaratmaz mı mesela?
blok blok vermiş. Mesela örnek veriyorum. Örnek vereyim mesela Han Yunus. O bölgeyi almış, bir mahalleyi almış. Mahalleyi kendi içine kod numara almış. Ama birbirinin devamı olarak.
Hmm. O, o bölge.
Mesela şimdi bin yedi yüz kırk üçten bir anda dokuz yüz yetmiş altı, dokuz yüz yetmiş sekize atlıyor.
Evet.
Normalde sen senin sıran şöyle düşünüyorsun. Buradan başlayıp şuraya gitsin sonra gel.
Ya ben sektör sektör gidecekti.
Aa. Muhtemelen kendi içindeki mahallelerin kendi kodlarını kendi içinde vermiş ama birbirinin üstüne devam ettirerek bindirmiş. O yüzden birbirinin yakında olan yerlerde bile numaralar sekiz yüz tane atabiliyor yani, öyle söyleyeyim.
Evet.
Bir de abi o diğerinde yani şu yoğun olan yerler niye o kadar yoğun? Kuzeyde birazcık da o Han Yunus'un tam ortasındaki.
Sebebi ne? Çünkü burası daha büyük bir yerleşim alanı ve burada sokaklar daha dar. Burası biliyorsun, baktığında şurası,
O siyahlık hepsi rakam değil mi?
Evet evet.
bak şurası asıl büyük yerleşim yerinin olduğu yer biliyorsun. Gazze şehir merkezinin olduğu yer. Gazze şehir merkezinin olduğu yerde e, sokak araları daha sık olduğu için, apartmanlar daha yüksek olduğu için onları küçük küçük bölmüş. Onları küçük küçük bölmüş.
Yani şeyle alakası yok değil mi? O yıkılmış alanlarla falan alakası yok onun.
Yok, bu tamamen şeyle alakalı muhtemelen. Ee, şuradan görebiliyorsun. Bak burada mesela siz o kadar artık girememişsiniz. Muhtemelen bunların her biri küçük küçük, bak görüyor musun? Gel bak gel, gel göstereyim sana.
Evet evet yani şey çok
Bak burada mesela daha büyük, burada daha küçük, daha küçük, küçük küçük küçük, bak daha ufak ufak bölmüş.
orayı daha ufak ufak bölmüşler, daha küçük küçük.
Çünkü orası daha dar e, sokakların olduğu ama dikine olduğu yerler.
Ki zaten şurası yanılmıyorsam Cibaliye, yani daha çok yerleşimin olduğu, daha az alanda daha çok kişinin kaldığı yerleri de daha ufak ufak parsellere bölmüşler.
Evet. Mültecinin, mültecilerin yaşadığı e, yer orada. Aynen. Tabii tabii. O mantıkla, mantıkla
Yani diyor ki lime lime, lime edeceğim, bir tane yaşayan canlı bırakmayacağım. En küçük ayrıntıya kadar bombardıman edeceğim, yok edeceğim diyor. O sıkışıklık, o nüfus yoğun olduğu için yani insan başına bir tane bomba atacak neredeyse.
Bugün
on beş bin kişiyi katlettiler.
bugün iki yüz yirmi hedefi vurduk diye İsrail açıklama yapıyor. Yani iki yüz yirmi hedefe sadece iki yüz yirmi bomba atmadılar herhalde. Hedef diye düşündüğü yere bir binaya dört tane de atmış olabilir.
Tabii tabii.
iki yüz yirmi noktayı hani yerle bir ettiler yine. Birazdan görüntüler de gelecek. O başta olduğu gibi böyle şerit halinde vuruyorlar.
Herhalde bu altı yedi günlük e, insani ara dedikleri dönemde, esir takası döneminde Amerika'dan ihtiyacı olan parası, biten bombaları falan almışlardır. Onun için şimdi
Sıkı sıkıya bombardıman başlamış.
e, hatırlarsın.